seksen yedi yılıydı. Bir trafik kazası yaşıyor. Yedikule'de araba beş takla atıyor. Dayım arabadan fırlıyor ön camdan. Asfaltta yatıyor böyle arabadan üç yüz metre ileride yerde böyle yatıyor bak. Yarım saat. Yarım saat sonra şöyle bir şey yaşanıyor bak. Bir bakıyor ileride bir kaza var. Diyor ki dur lan şunlara bir yardım edeyim. Diyor ki <laughs> memur bey hayırdır falan. Hani o ilikleyerek falan. Polis diyor ki beyefendi çok büyük bir kaza var, şoförü bulamıyoruz. Dayım diyor ki ulan insanlık öldü mü? Onlarla beraber şoförü arıyor. Tabii. Çok önemli bir adamdır, çok.